Merhaba arkadaşlar, Granny oynayacağız bugün. Videoya başlayalım. Yani Roblox Granny daha doğrusu online. Sıkıldık hep tek oyuncu. Roblox birden online deyince aklıma reklamsız Roblox geldi. Hemen bölüm birden başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, sevinirim ve videoya başlıyoruz. Haydi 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 direkt başlayalım. Dur şunu üste koyak. Oldu mu? Tamam oldu. Ananı sikeyim, nereden gördü lan bu? Oha şerefsize bak, baga girmiş. Dur. Gel götü veren götü veren. Geliyor vallahi. Götü veren. Kapa kapıyı. Heh. Koş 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 koş. Aman okudum. Korktum ha. Bir an korku sardı. Dur şimdi karşıya. Bakın döşeme sesine alışmışım ben. Sürekli şey oynuyorum ya. Normal Granny. Oha bunu da kesmişler. dört dakika var arkadaşlar. Bakın oraya inme. Tamam mı delikanlı, oraya inme sakın. Vallahi sıçarlar. Ağzınıza falan. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen aşağı indik. Granny'e çaktırmayın da. <laughs> Sürekli adetimdir. Kapıyı kaparım arkadan. Bu ne anahtarı be? Böyle anahtar mı vardı? Gerçi ben örümceksiz Granny'e alışmışım ama. Paslı ama kilit anahtarı. Yani paslı ama kilit anahtarı nasıl oluyor? Boğazım ağrıyor. Sesim garip çıkabilir. O yüzden kusura bakmayın. Boğazım öyle bir ağrıyor ki. Aman koyayım. Ha, ya arkadaşlar, havalar da değişebiliyor. Sinirlenmeye gerek yok havaya. Stresi atın. Vallahi ben öyle bir stresliyim. Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Aman koyayım. Aman burada çıkayım deme. Ağzının ortasına sıçarım vallahi. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu nereden gördü lan? Giremez değil mi buraya Roblox'ta? Neyse. yüz milyon. Son bir tane. Vay. Kaçacağız vallahi. Dur. Şunu da koyalım. Bitti. İş, bu iş biter. Aç orospu çocuğu aç. Vallahi gördü bizi.
Dur. Bari ölelim burada. Şerefli ölelim. Hatta ölmeyeceğiz arkadaşlar. Bakın tahminimce ya bir ya iki. Sizce hangisi? bir, iki, üç. ikiye tıkladım. Ya şansımı sikeyim ya. Bakın benim şansım hayattaki şansım demişler. Boğazım ağrıyor. Mahvoldum amına koyayım. Dur yaslanayım. Ah, mahvoldum. Amına koyayım. Bakın bunu alıp atmak vardı vay be. Ama bu da harika. Online Granny alın size online Granny. Daha ne istiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ama süresi var yani. Kaçmanın da ananın ama. Nereden gördü? Ha, başkasını gördü. Burada bir yazıyor. Doğru. Hemen örümceğe inelim. İn. Hadi in, in, in. Tamam. Selamünaleyküm. Dur bakalım başka kimse yok mu bu oyunda? Anam. Hay anneni atla kaçırayım. Koş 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 koş. Niye oradan geçtiyse kattık. Anan amı. Yara yedik. Yara yedik. Gelmiyor. Ha, buna tıklayacağız. Örümcek gelmesin de. Açıl amına kodum. Açıl açıl. Ya götünü siktiğim. Ya sonunda geldi amına koyayım ya. Hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. Bakın demin burada gebermiştik. Bildiğiniz gibi. Bakın oyunu bug'a sokabilir miyim sizce? Neyse boşver deneyecektim. Buradan da çağırmak var. Oha tamam bug'a girmez bu oyun. Aman aman bug yapayım deme. Vallahi ağzının ortasına sıçarım. Dur full ses vereyim de siz de duyun. Sonra duymuyor olmasın. Aman oğlumun çocuğu. Vur oğlum. Ananın ama kapa. Arres bu çocuğu. Gel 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 gel. Ya bitti el ya. İkinci ele gidelim. Vay be. Sizlere Roblox videosu çekmeyi özle özlemişim. Merhaba, merhaba kanka. Selamünaleyküm.
YouTube'daki benim Mehmet Ali Süner. Şimdi Granny'miz, ninemiz nerede? Büyük ihtimal aşağıda değildir diyeceğim ama bir yerden çıktı, neyse siktir et, takmayalım. Araba anahtarı hemen açtık ve silah anahtarı çıktı. Hemen silaha doğru gideceğiz arkadaşlar. Granny'yi bayıl ilk işimiz bayıltmak olacak. İyi gidiyoruz. Hadi kanka siz de acele edin, kaçalım. Değil mi arkadaşlar? Hadi al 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 al. Bir ateş hakkımız var. Önüme çıkayım deme aniden, sıçarım ağzına. Anana. Vur orospu çocuğu. <laughs> Ne oldu lan? Sektim sana, sektim sana, sektim sana. Hamile bıraktım. Ulan ne taş karaca insanık ya. Amına koyayım. İnsanık ne amına koyayım. Düzgün konuş Mehmet Ali. Bazen sinir oluyorum kendime ha. Bakın. Şimdi ne kaldı? Kavun çıktı. Kavun. Ka kavun daha iyidir. Evet. Yok, karpuz mu daha iyi, kavun mu, yorumlara yazınız. Aman kodumun ya. Geçmiyor ki. Ya siktir git ya. Ne yapacağım kırmızı anahtarı. İn in in. Ama aman kodum takılıyor ya. Çok takılıyor. Bakalım başka ne var. Yukarı çıkalım. Benle Roblox yani arkadaş edinmek isteyen profilimi girsin. Profilim girsin. Ne amına ne diyorum ben amına koyayım. Dur göstereyim size profilimi. Mehmet Ali Mehmet Ali X sıfır sıfır yedi. Tamam. İsim sıfır sıfır koyacaktım. Olmuyor. Olmuyor. Yani sıfır sıfır olmuyor. En sevdiğim numara Mehmet Ali X sıfır sıfır. Ama sıfır sıfır olmuyorsa şey koyuyorum. Granny nerede? Granny yok. Granny özellik ya. Vallahi sıçarım uçar ağzım. O kimdi lan? Dışarıda videoyu çekiyorum. Motor geçti bir tane. Sen ne almışsın eline ya? Bekle bekle. Yanlış şeyi açma şimdi. Ha. <laughs> Bu arabaya arabaya. Allah Allah.
Aha. Ha, ha yani götümüz. Ha, atmak yok amına koyayım. Üf, kafayı yiyeceğim. Dur şunu at. Ee, ha bu. Araba aküsünü koyalım. Akü, akü, anne ramsa amına koyayım. Ağzımı sikeyim. Konuşamıyorum amına koyayım. Sikeceğim ağzımı. Ve burada tüfek parçası var. Hemen hemen oraya gidip tüfeği yerleştirelim. Silah anahtarı. Ha, bu ne arıyor burada amına? Kitabı kitabı yerleştirmek lazım oraya inmek için. Hala o elde sanıyorum kendimi. Granny burada mı? Ha, bura açıkmış zaten. Şunu koyacağız. Sandy X resimleri burada bizi bekliyor olacak. Bu ara bu oyunu yapan, yani Roblox'taki en iyi oyun Granny oyunları ve E S oyunudur. Diğer hepsi sokuşma oyunu mu ne oyunu bilmiyorum. Her ne yaraksa. Bu arada Roblox'ta hangi oyunu oynuyorum bana önerebilirsiniz. Çarkı. Ne çarkı? Çakma çarkısı mı acaba? Ha, bu araba. Araba arkadaş. Arabayı koymak için. Boğazımı sikeceğim. Boğazım çok ağrıyor çok. Soğuk bir şey içmişim mi? Alakası yok bence. Zaten hava sıcak. O kadar sıcak ki. Bugün bir yayın açtım Instagram'da. İnanamazsınız. Arkadaşlar. Dur yukarı çıkalım. Granny nerede? Bakın karşınızda uzman var. Uzman şakalan. Çok mu iyi oynuyorum yani ben? Ulan zor modda oynayamıyorum Granny'yi. Bok gibi tabii ki. İn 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 in. Granny gelir falan sıçar ağzımıza, ona göre dikkat edelim. Bakın. Direkt indik sakatlanmadan. Tamam. Bunu da aldık. Tüfek parçasını yerleştirerek. Ha çıksana amına koyayım. Ya bak sikeceğim ha. Ne diyeceğimi unutuyorum. Siktir git amına koyayım. Yazım yanlışı var. Ne ararsam var amına koyayım bende. Her si yani ibnelikler oluyor, kusura bakmayın. Sikli mikli konuşma, yaşlı başlısın nineciğim.
Buji değil bu. Araba parçası canım benim. Yani araba parçasına buji diyor. Yok yarrak diyor. Yok bilmem ne diyor. Dur. Şunu da koyduk mu? Bu iş tamam. Sıra akü kaldı. Aküyü alacağız. Akü değil de araba neydi? Neydi adı unuttuk. La alsana. Almıyor kavunu. Niye kavunu var mı bende? Neyse kavunu boş ver de. Oha, Granny bazen buraya hapis ediyorlar. Burada bir şey yok. Ee, kod burada olabilir. Buraya bakalım. Burada da kod yok. Bu arada dolaplara geçemiyorsunuz. Korkaklar. Dur korkak. Bismillah. Deprem sandım. Hatay'dayım. Götüm sikiliyordu korkudan. Allah'ım sen bizi koru ya. Korkuyorum. Sen herkesi, tüm tüm iyi insanı koru sen ya Rabbi. Vallahi bu deprem mahvetti her yeri ya. Dur bakalım. Biz depremden değil, biz bir tek Allah'tan korkarız. Deprem ne ki değil mi arkadaşlar? Biz bir tek Allah'tan korkarız. Depremmiş. Yani deprem sen kimsin lan? Yere git. Biz Allah'tan korkarız. Oo, kaç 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 kaç. Küfür etmeyelim. Şimdi küfür etmeyelim. Allah'ın adını aldık diye. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım sen koru depremden. Neyse şiş. Buradan ee, size selamlar yolluyorum arkadaşlar. Herkes kendine selam yollasın. Ninemiz nerede acaba? Bakın ben Kurgucu Mehmet Ali. Mehmet Ali. Ulan nene yok, S gibi geziyorum ortalıkta. S the horror game. The horror H T D. S mi oynasak? Vallahi bayağı şey eksik ama. Hmm. Neydi adı? Lah bak sikeceğim ha. Olmayan beynimi. Her şeyi unutuyorum. Dur. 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 Bulacağım. Amına koyayım. Tıklasana. Amına koyayım. Kavun. Tıklanmıyor ki. Tıklanmıyor ki arkadaşım. Tıklanmıyor. Alınmıyor.
İnce sesine senin ben. Gerçi Granny iyi ki ses yaptı. En azından bir huzura girdik biraz da olsa. Bu da amına kodumun çocuğu. Orospu çocuğu. Oha, nasıl düştük lan oraya? Ya. Bak sikerim, sikerim, mikerim şimdi ha. Gir amına koyayım. Tekrar deneye bastık. Ya bir tek ben mi varım serverde ya? Bir siktir git. Serverde bir tek ben mi varım? Üç kişiyiz. Üç kişi. Diğer arkadaşlar nerede? Allah Allah. Dur sen Rinax var mıdır? Bu ara Roblox'ta başka ne oynuyorum arkadaşlar? Dediğim değişiklik olsun. Tüm Slendrina oyunlarını oynadım. Tüm Granny, neredeyse çok korku oyununu oynamış adamım ben. Dedim bu sefer de Roblox değişiklik olsun. Neyse arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Ee, Roblox'ta deneyeceğim oyun varsa yazabilirsiniz.